Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just a
Arkadaşlar yine bir portaldan geçtik ve karşımıza Scooby Doo var. Abi buranın aşağısı niye böyle uçurum gibi? Her neyse. Evet arkadaşlar, bakalım bugün neler yaşayacağız. Çok merak ediyorum gerçekten. Ama bu sefer biraz korkunç gibi geliyor etraf. Tam anlayamadım. Niye böyle abi onu anlamadım ya. Şöyle birazcık... Aa, sürünebiliyorum. Çok değişik. Böyle yetenekleri ben nereden buldum acaba? Neyse, dur bakalım. Şimdi bunlar neymiş abi? Aa, hepsi sandıkmış. Dur bakalım. Aa, niye sola doğru yürüyemiyorum lan? Bunlar neymiş? Elmas zırhlar, elmas kılıç, altın elma. Al abi bunları, sömür. Şimdi şunları bir giyelim arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle yapalım. Bunu elimize alalım. Bu Scooby <laughs> söyleyemedim. Scooby ne yapıyor abi burada? Yine söyleyemiyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu burada kalsın. Belki gelir, bilmiyorum. Bizimle gelir mi Scooby? Şuna bir basalım bakalım nereye gideceğiz. Oha, neredeyiz lan? Ne oluyoruz abi? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Buna basacağız herhalde. Oha, ne oldu lan? Yine buraya geldik. Ha, Scooby burada. Bir dakika, bir de şuna basalım bakalım nereye gideceğiz. Oha, neredeyiz abi? Nereye geldik lan? Abi garanti olsun, ben şunu yiyeyim. Oğlum neredeyiz? Vallahi hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Etraf simsiyah. Hiçbir şey göremiyorum. Oğlum neredeyim lan ben? Oha, nereye geldik abi? Burası neresi ya? Scooby de gelmiş. Açılıyor mu burası? Açılmıyor abi. Açılmıyor. Bu ne? Bunu geçelim. Gel bakayım hadi, gel gel. Bırak orayı, gel. Oğlum niye gelmiyor bu ya? Bunun neden gelmediğini anlamadım ben. Sen bir şey mi istiyorsun? Hayırdır ya? Gel bakayım hadi gel, takip et beni. Burası açılıyor mu arkadaşlar? Burası da açılmıyor. Ha, geliyor, tamam. Geliyor. Scooby de bizde geliyor. Ya bu kapılar niye açılmıyor abi? Açılması lazım. Hiçbiri açılmıyor. Allah Allah. Neyse. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Böyle yukarı çıkacağız.
Oha, burası açık. Burası niye açık? Vallahi taklaya gelmeyelim. Şunları açalım. Üretim mi? Bu neymiş? Bunu da geçtik arkadaşlar. Oo, burada bir açık kapı var. Abi bir ton sandık koymuşlar. Aa, bu ne lan? Örümcek gözü, kemik, çürük et. Bunları alalım. Belki bir işe yarar. Orada bir şey vardı. Örümcek ağı. Tamam. Yani işe yaramazsa adam niye koysun ki? Bunları alalım arkadaşlar. Belki bir işe yarar. İşimizi şansa bırakmayalım. Al bakayım. Al al al. Burada ne var? Burada bir örümcek ağı var. Evet, burada bir şey yok. Scooby de bizi kapıda bekliyor. Böyle gidelim bakalım. Burada daha neler varmış. Ne oluyor lan? Bu ses neydi? Abi bu kapılar niye açılmıyor ya? Gel bakayım, gel. Bu taraftan gel. Bu taraftan. Bu taraftan gideceğiz herhalde. Ah, bu kapılar tahta. Bunlar açılıyor. Bunlar ne? Eşya hunisi. Burada bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok burada. Oğlum gelsene ya. Niye orada bekliyorsun? Bu ne alaka abi? Bunlar ne? Bunların ne işi var lan burada? Neyse. Bu taraftan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bu salak da burada takılmış ya. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel. Boş boş durma orada, gel. Bu kapı da açık. Aa, burada bir kitap var. Kitapta ne yazıyor acaba? Merak ettim. Hiçbir şey yazmıyor. Aa, tahta tabela diyor. Taş baltaymış ya. Tahta tabela diyorum ben de. Taş balta, kitap. Burada değişik şeyler var arkadaşlar. Şunları alalım. Ne işe yarayacağını bilmiyorum ama. Bakalım inşallah. Aa, nedir tuğlası? İnşallah bir işe yarar. Şunları al abi. Yani bize şey de bırakmamışlar. Yiyecek bir şey de yok. Bu ne abi? Bir kapı sesi geldi. Kapı sesi geldi abi. Oha. Ne oluyor lan? Nereye geldik? Oğlum burada hiçbir şey yok ki. Biz niye geldik buraya ya?
Ulan boşu boşuna getirdi bizi bu ya. Zaten kendisi de kayboldu. Nerede acaba? Nereye gitti bilmiyorum ki. Abi Scooby de kayboldu. Bildiğin kaybettim yani. Şunları kıralım arkadaşlar. Buradan bir geçelim. Neredeyiz lan biz? Abi çok esrarengiz ya. Buradan bir gidelim bakalım. Ulan boku bokuna geldik buraya ya. Şunları kıralım bakalım. Şöyle geçelim arkadaşlar. Oha bu ne lan? Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Oha ne oldu lan? Abi o neydi? Gördünüz mü? Ne oluyor lan? Şöyle şuradan geçelim. Heh. Oğlum var ya. Oha o ne? Abi nereye gidiyoruz? Gözünüzü seveyim ya. Vallahi saçma sapan bir yere gidiyoruz arkadaşlar ama bakalım sonumuz nasıl olacak. Koş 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 koş. Lan nereye gidiyoruz ya? Lan tek bloklu yerlerden geçiyoruz bak rahat rahat, ne güzel ya. Şimdi oha nereye geldik abi? Arkadaşlar bayağı tırsmaya başladım ya. Cidden yani var ya. Bu korkunç harita, korkunç yerler. Bir gün yüzü göremedik yani. Nasıl bir iş bu? Ben anlamadım. Oha. Scooby'nin ne işi var burada lan? Oha yine karardı. Ne oluyor abi? Ne oluyor lan? Nereye geldim ben? İç şunu, iç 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 iç. İç abi şunu. Oha Scooby burada. Ne işin var senin burada ya? Oha bu ne lan?
Bu ne? Bakalım burası nereye gidiyor? Burası son zaten. Oha bu ne? Bu ne abi? Aha Scooby de dalıyor ne? Ulan Scooby'yi öldürecek ya. Vallahi Scooby'yi öldürdü. Scooby'yi öldürdü. Abi beni de öldürecek. Bu ne ya? Dal şuna. Dal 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 dal. Geçemez o salak buradan. Ha sığamıyor. Sığamıyor. Ben bunu burada öldürürüm arkadaşlar. Burada öldürürüm ben bunu. Geber lan. Ölmüyordu. Oo, kanlar çıkıyor vurunca bak bazen. Oha. Oğlum bu ne lan? Oha öldürdüm. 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 Yok oldu. Aa Scooby de burada. Abi çok iyi ya. Sonunda bitti. Ay sabahtan beri var ya arayışımızın sonuna geldik. Demek ki bunun için buradaydık ya. Neydi adı? Embrame miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Galiba bir büyücü falandı. Tam anlamadım. Ama sonunda öldürdük. Büyücü kral gibi bir şeydi arkadaşlar. Sonunda alt ettik. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Bu kadar macera yeter. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.